İyi akşamlar dostlar. 23 Ekim 2023 saat 5'i 46 geç arkadaşlar. Kamu Aydınlatma Platformu'na Girişim Elektrik Sanayi ve Taahhüt ve Ticaret AŞ'den ihale süreci sonucu diye bir haber geldi arkadaşlar. Seansın kapanmasına 15 dakika 14 dakika kala. Peki ne anlatıyor hemen? Zaten burada diyor arkadaşlar ihale süreci bildirimi. Peki bakalım neler anlatmış bize. Şimdi Toroslar Elektrik Dağıtım AŞ havalı hücre köşk çerçeve alt alım işi diye ihalede en uygun fiyat verilmiştir arkadaşlar. 2 milyon 275 bin Amerikan doları. Diyor ki şirketimiz Toroslar Elektrik Dağıtım AŞ tarafından gerçekleştirilen havalı hücre ve köşk çerçeve alt alım işi konulu ihaleye girmiş ve en uygun fiyatı vermiştir. İhaleye konu iş için teklif edilen fiyat KDV hariç 2 milyon 275 bin Amerikan doları ki bu da arkadaşlar zaten güncel baz Amerikan doları TL kuru olarak da 63 milyon 791 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Tabi bu netleşmiş bir ihale değil. Tabi süreci var bunun. İhale sonucu beklenmekte olup ihale ilgili işlemler kamu ve yatırımcılarımıza bildirecektir arkadaşlar. İhale yetkilisi 10 gün içerisinde arkadaşlar ya ihaleyi onaylayacak ya da sebebini belirterek reddedecek. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.